İnce.
Ne?
İnce.
İnce doğru cevap.
Esinti. Esinti.
Esinti doğru cevap. Saniye 15.
Kruvasan. Kruvasan.
Kruvasan doğru cevap. Süremiz çok az kaldı.
Sitem etmek.
Sitem etmek doğru cevap. Hanımlar beyler, haftanın finalinin ilk yarışmacısıyla masada buluştuk. Siz de bizimle masada vakit geçirip harf isteyip buton tokatlamak isterseniz şu adrese sesleniyorsunuz. Biz de kolunuzdan tuttuğumuz gibi masanın başına sizi çekiyoruz. Higi. Bu aralar böyle Yasemin Hanım. Ben bazı kelimeleri söyleyemiyor hale geldim. <laughs> Dilim şişti zannediyorum. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyim, fena değilim. Neler değişti hayatımızda görüşmeyeli? Bir şey değişti mi?
Bir şey değişmedi ama bugün <laughs> çok heyecanlıyım. Yani geçen seferkinden daha da fazla heyecanlandım.
Ya.
Bu kadar sağlam rakiplerle yarışacak olmak bayağı gerdi beni. Bakalım inşallah.
Yani belli olmuyor biliyorsunuz.
Öyle tabii ki de.
Nerelerde insanın ayağı tökezliyor.
Öyle.
Hiç belli olmaz.
Öyle tabii ki de.
Bakalım neler yaşanacak. Yani evet, kuvvetli rakipler ama siz de kuvvetli bir rakipsiniz. 7700 puanla birincilik almış olmanız hiçbir şey değiştirmez. <laughs> Pardon. <laughs> Evet yani evet az bir puanla oldu ama çok ayağımız takıldı bir yerde.
Evet.
Sonra da diğer yarışmacılarımız daha çok takıldı. Neden? Çünkü akrep yeni ayı mıydı, dolunay mıydı, Merkür mü geri gidiyordu, bir şey oluyordu o gün. O yüzden oldu ama bugün gökyüzüne baktık, hiçbir şey yok. Yasemin Hanım, her şey lehinize.
Şans bizden yana. Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı. Kediniz ne yapıyor Paçi?
Yaramazlık yapmaya devam ediyor.
Çok güzel. Gerçekten. Biz de başka bir şey beklemiyorduk zaten. Yapıştıralım mı ilk soruyu? Ne dersiniz?
Olur, yapıştıralım.
Hanımlar beyler, ilk kelime geliyor. Beslenmek üzere yenilen veya içilen her tür madde.
Mama.
Aa, o, ya genel adı. O bebekler yiyince.
Beslenmek üzere yenilen veya içilen.
Evet. Mühendisliği var bunun.
Ha, gıda.
Gıda doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Az miktarda, çok az anlamlarında Arapça kökenli bir söz.
Az miktarda, çok az.
Evet.
Cüzi. Cüzi.
Cüzi doğru cevap. Efendim 5 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım neymiş? Çocuğunun çocuğu.
Torun.
Torun doğru cevap. Gerçekten. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Zamanda başlangıcı olmayan, öncesiz.
Ezeli. Ezeli.
Ezeli doğru cevap.
Efendim 6 harfli kelimelere geçtik. İnanılır gibi değil. Aha da sorusu. Bir yerin düzen ve güvenlik içinde bulunması durumu.
Asayiş.
Evet asayiş doğru cevap.
Korktum bir an öyle bakınca.
Ben de laps diye bilince hani onaylatmadan bildiniz. Ben de dedim herhalde yanlış bildi. <laughs> Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım neymiş sorusu. Bir nevi takdir ünlemi.
Aferin.
Ne?
Aferin.
Aferin doğru cevap. Aha işte bu yüzden şaşırdım.
<laughs> Normalde böyle yapıyorum değil mi? <laughs>
Efendim şimdi ilk 7 harfli kelimemiz bir birleşik kelime. Ona dikkatinizi çekmek isterim. Buyursunlar. Vecize, aforizma, motto sözlerinin Türkçe karşılığı.
Vecize, aforizma. Motto. Sözlerin Türkçe karşılığı. Vecize. Şaka falan değil, yok.
Aa.
Aforizma.
Yok, harf mi acaba?
Harf alayım.
Harf alalım. Ö.
Özdeyiş. Özdeyiş.
Özdeyiş doğru cevap. Efendim yarışmanın tam göbeğindeyiz. 3600 puanımız var. 2 dakika 58 saniyede süremiz var. Rahatız gibi görünüyor süre konusunda. Bakalım nasıl devam edeceğiz. 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım ne demişiz de sormuşuz onu. Meydana gelen olaylarla bağlantılı ilgiyle karşılanabilecek haber.
Bağlantılı ilgi ile karşılanabilecek.
Evet, Arapça kökenli.
Harf alayım.
Harf verelim. V.
Havadis.
Havadis doğru cevap. Efendim 8 harfli ilk kelimemiz geliyor o zaman. Bakalım neymiş? Yabancı ülkelerde oradaki yurttaşlarının haklarını koruyan, bağlı bulunduğu hükümete gerekli bilgileri veren dışişleri görevlisi.
Diplomat.
Kendisi diplomattır ama ona başka bir şey diyoruz.
Diplomat.
Nereden vize alırdık eskiden? Yani işte ona başka bir şey daha dedi.
Elçilik. Konsolos. Konsolos.
Konsolos doğru cevap. 8 harfli ikinci kelimemiz bir sıfat geliyor. Bakalım nasıl bir sıfat? Yalanla dolanla iş gören, düzmececi, yapmacık tavırlı kimse.
Alavereci değil değil mi? Yalan dolan işken düzmeci.
Değil efendim, daha basit düşünün. Yalanla dolanla iş gören.
Yapmacık tavırlı kimse.
Düzmece ne? Düzmececi.
Düzmeci. Yalancı yok.
Ha.
Sahtekar. Sahtekar.
Sahtekar doğru cevap.
Efendim 9 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım neymiş kendileri. Arapça kökenliymiş. Başka ne diyeyim? Yorgunluğunu giderme, soluklanma, dinlenme.
Yorgunluğunu giderme, soluklanma, dinlenme.
Dinlenme.
Harf alayım.
Harf verin. S.
İsrat.
İstirahat doğru cevap. 9 harfli bir birleşik kelime soracağız şimdi. Bakalım nasıl soracağız onu da acaba? Bir şeyin varlığı ile ilgili en önemli bölümü, omurga anlamında mecazi bir tabir.
Bel kemiği. Bel kemiği.
Bel kemiği doğru cevap. Efendim 10 harflilere geçtik. Bakalım iki kelimeden oluşan bir tabir. Şu sorunun cevabı hangi sorunun? Aha bu sorunun. Doğaüstü olaylara, gizli ve akıl dışı güçlere, kehanetlere aşırı derecede bağlı boş itikat.
Vesvese falan değil, doğaüstü olaylara, gizli bakı dışı güçleri.
Yok yok. Böyle kehanetlere falan, akıl dışı güçlere böyle aşırı derecede boş itikat.
Harf alayım.
Harf verelim.
Gelmedi.
Ç. İtikat nedir efendim?
İnanış, inanç,
Ha, boş inanç.
batıl inanç.
Batıl inanç doğru cevap. Efendim son sorumuz da iki kelimeden oluşan mastarla biten bir şey. Bakalım nasıl bir kelime? İyi bir duruma getirmek, iyileştirmek, düzeltmek. İlk kelime Arapça kökenli.
Harf alayım.
Düşünebilirsiniz. Harf de aldınız. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın. S.
İyileştirmek, düzeltmek. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. Canı çekti hanımefendi. İki kelime.
Arapça kökenli.
İlk kelime Arapça kökenli.
Bir şey etmek.
Evet.
Islah etmek. Islah etmek.
Islah etmek doğru cevap. Az daha Allah sizi düzeltsin diyecektim <laughs> ki oradan bulursunuz diye düşünüyordum. Efendim 9200 puan aldınız. 38 saniyede arttırdınız. Yani sizin yanınıza dişli rakipler geldiği zaman siz de dişlerinizi çıkartıyorsunuz.
<laughs> Demek ki.
Tırnaklarınızla yarışmaya asılıyorsunuz diyebiliriz. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
9200 puan gayet iyi bir puan. Bakalım diğer yarışmacılarımız ne yapacak?
Bakalım, göreceğiz.
Hanımlar beyler, Yasemin Hanım'ı alkışlarla uğurlarken Gökhan Bey'i davet ediyoruz.